Altıncı sınıflar Fen Bilimleri Devran Uzaktan Eğitim. Çocuklar altıncı ünite sinir sistemi anlatacağım bu videomda. Şimdi çocuklar daha önce biliyorsunuz ikinci ünitede de bazı sistemleri tanımıştık. İşte boşaltım sistemi, iskelet sistemi, sindirim sistemi gibi. Şimdi burada da iki aslında denetleyici ve düzenleyici sistem bir arada koordineli çalışan iki sistemimiz var iç içe. Sinir sistemi ve iç salgı bezleri çocuklar. Bunlardan bahsedeceğiz. Tabii e, sinir sistemini bu videomda anlatacağım. E, bir başka videomda da salgı bezlerini anlatacağım. Şimdi e, vücudumuzda bir kere sistemlerin e, çok uyumlu çalışması lazım çocuklar. Herhangi bir sistemimizdeki bir hasar çocuklar diğer sistemlerimizin e, maalesef e, sıkıntıya girmesine neden oluyor. İşte bir dolaşım sistemi sıkıntılıysa çocuklar bu bütün sistemleri ne yapıyor? Etkileyebiliyor. Ya da bir sindirim sistemi sıkıntısı, sıkıntıdaysa bütün sistemlerimizi ne yapıyor? Etkiliyor çocuklar. Şimdi burada sinir sistemi çok çok önemli çocuklar. Yani sinir sisteminin e, vücutta herhangi bir yeriyle bağlantısı koptuğu anda çocuklar maalesef e, o organ görevini ne yapamıyor? Yapamıyor. Tüm vücudumuzu e, en ince noktasına kadar çocuklar, kemiklerimizin içine varana kadar saran bir sistemden bahsediyoruz. Tıpkı e, dolaşım sistemi gibi çocuklar. Yine sinir sistemimiz tüm vücudumuzun her noktasına ulaşıyor çocuklar. Aslında çalışma prensibi elektrik sinyalleri. Yani normal bir elektrik kablosuna benziyor. Elektrik sinyalleri göndererek çalışıyor çocuklar. Yine bildiğimiz atomun içindeki elektronlar çocuklar sinir sistemimizde de benzer şekilde uyarıları ne yapıyor? İletiyor çocuklar. Şimdi yavaş yavaş detaylara girmeye başlayalım çocuklar. Şimdi sinir sistemimiz iki temel kısımdan oluşuyor çocuklar. Bunlardan bir tanesi E, merkezi sinir sistemimiz, e, diğeri çocuklar e, çevresel sinir sistemimiz çocuklar. Merkezi sinir sistemimiz e, burada şekilde de görüldüğü gibi çocuklar, bakın beyin, arkada e, beyincik ve omurilikle beraber e, bir de omurilik kısmından oluşuyor çocuklar. Bu bizim merkezi sinir sistemimiz. En tepede ne var? Beyin var çocuklar. En temel yerde, en tepede, yönetimin en başında beyin var çocuklar. Geriye kalan işte kollarımızın, parmaklarımızın en ucra köşesine kadar giden tüm sinir ağları çocuklar çevresel sinir sistemini oluşturuyor. Bu sinir ağları da çocuklar nöron dediğimiz, nöron çocuklar sinir hücresi demek. Nöron dediğimiz hücrelerden, sinir hücrelerinden oluşuyor. Bunlar özelleşmiş hücreler çocuklar.
Sinir hücreleri. Ee, evet. Seneye hücreyi daha detaylı e, inceleyeceğiz çocuklar. Hücrenin yapısını daha detaylı inceleyeceğiz. E, şimdilik bu kadar bilmemiz yeterli çocuklar. E, beyin dediğimiz e, merkezi beyin dışında iki kısımdan daha oluşuyor. Kendi içinde iki organ daha var. Bunlar e, beyincik ve omurilik soğanı çocuklar. Bunların da hepsinin ayrı ayrı görevleri var. E, yavaş yavaş bunları irdeleyeceğiz çocuklar. Diğer merkezi sinir sistemi organımız omurilik. E, bunu da irdeleyeceğiz ama ben hemen yüzeysel olarak söyleyeyim. Bakın, çevresel sinir sisteminden gelen tüm uyarıları e, kim alıyor çocuklar? E, birçoğunu e, omurilik alıyor. Bunların bir kısmı doğrudan beyne gidiyor. Kafaya yakın bölgedeki olan e, duyu organlarımızdaki sinyaller doğrudan beyne gidiyor. Ama vücudumuzun geri kalan kısımlarındaki çevresel sinir sisteminden gelen tüm uyarıları çocuklar alan e, omuriliğimiz. Omurilik bunu e, ne yapmış oluyor? Merkezi sinir sistemi olarak almış oluyor. İlgili organlara gerektiğinde omuriliğe, beyine veya beyinciğe bunu ne yapıyor çocuklar? İletiyor. Merkezi sinir sistemimiz çocuklar vücudumuza dağılan tüm sinirlerin o zaman e, doğrudan ya da dolaylı olarak bağlı olduğu merkez çocuklar. Tüm vücudumuzdaki, tüm iç organlarımızdaki, vücudumuzun en ücra köşesi, parmaklarımızın ucuna kadar tüm sinirleri çocuklar en son geliyor merkezi sinir sistemine bağlanıyor çocuklar. Yani bunu aslında e, okulumuzdaki mesela ana bilgisayarı düşünün mesela. Bilgi işlemde kocaman bir ana bilgisayar var. Odaya giden herkes onu görmüştür çocuklar. Tüm okuldaki bilgisayar sistemleri o ana bilgisayara bağlı çocuklar. Yani bilgi işlemdeki abileriniz oradan tüm bilgisayarları uzaktan ne yapabiliyor? Çocuklar kontrol edebiliyor. Yani orada o ana merkezdeki o e, büyük bilgisayara biz ne diyebiliriz? Beyin diyebiliriz çocuklar. İşte bilgi işleminin olduğu odada merkezi sinir sistemi oluyor. Yani o bütün okuldaki sistemin yönetim merkezi oluyor çocuklar. Bu şekilde düşünebiliriz çocuklar. Evet. Dolayısıyla e, vücudumuzun içinden ve dışından gelen bilgiler sinirler tarafından toplanarak merkezi sinir sisteminde ne yapılıyor çocuklar? Değerlendiriliyor. Sonra bu değerlendirme, değerlendirmeyi sağlayan e, organa, e, organ yani beynimiz tarafından bir cevap oluşturuluyor veya omuriliğimiz veya beyincik hangi merkezde değerlendirilecekse ya da omuriliğimiz e, bu dört merkezden birinde e, bu değerlendirilip bir cevap oluşturuluyor ve buna göre o ilgili organa bu cevap ne yapılıyor? Tekrar geri gönderiliyor. Yani organ uyarıyı alıyor. Mesela göz diyelim. Dışarıdan bir görüntü alıyor. E, bunu ne yapıyor? Beyindeki e, görme merkezine iletiyor. Buradan e, görüntü oluşuyor. Yani bir cevap oluşuyor. Bu işitme için de aynıdır. Tat alma için de aynıdır. Koku alma için de, dokunma için de, acı merkezi için de. Hepsi için aynı çocuklar. Bu sistem çalışıyor. Bu sistem hareket ediyor. Evet. Şimdi beynimiz çocuklar temel olarak öğrenme ve hafıza yönetim merkezimiz çocuklar. Beyin.
Öğrenme ve hafıza yönetim merkezi çocuklar beyinde. Ee, diğer beynin e, yani şu, şu bölümden bahsediyoruz çocuklar. Beynin ana bölümü. Buralar yardımcı bölümler. Yani beyincik ve omurilik soğanımız bakın. Buralar yardımcı bölümler. Beyincik hemen beynin e, arka tarafında kalıyor bakın. Şu, şu taraf arka taraf, şuranın altı bakın şurası beyincik çocuklar, şu kısım. Ee, onun hemen ön beynin alt kısmında yine e, öne doğru omurilik soğanımız var. Omurilik soğanının devamında da omuriliğimiz var. E, yavaş yavaş onların hepsini şu anda e, irdeleyeceğiz. Evet, duyu organlarını kontrol ediyor. Beş duyu organımızı kontrol eden beyincik çocuklar. Bütün e, bilgilerin gelişi, cevaplama süreci hepsinin kontrolü beyinde çocuklar. Beyin gelen bilgileri değerlendiriyor ve cevabı, uygun cevabı veriyor. Yani ne yapılması gerektiğini ne yapıyor? İlgili organa yine e, sinirler aracılığıyla merkez, e, çevresel merkezi sinir sisteminden çıkıp e, çevreye dayılan, dağılan çevresel sinir sistemi aracılığıyla tüm vücuda gerekli cevapları ne yapıyor? Veriyor. Hormonların salgılanmasını kontrol ediyor. Hormonal sistemi de anlatacağız zaten çocuklar ama bir tane örnek vereyim. Mesela diyelim ki kan şekeri çok düştüğünde mesela beyin pankreası ne yapıyor? Uyarıyor. Diyor ki glukagon salgıla, git karaciğere diyor. Karaciğerde buna göre kana ne veriyor? Şeker veriyor. Şekeri depolaya, depolama görevi var karaciğerde, depolayan organ aynı zamanda. Dolayısıyla karaciğer bu uyarıyı alarak ne yapıyor çocuklar? Kana şeker veriyor. Böylece kan şekerinin çok düşmesini engelliyor. Çünkü kan şekerinin çok düşmesi çok riskli çocuklar. En önce beyin hasar görüyor ve ölümle neticelenebilir çocuklar düşük şeker. Düşük şeker hastalığı da vardır. Yani sadece yüksek şeker yoktur. Onu da söylemiş olalım şimdiden. Konuşma ve istemli hareketlerin gerçekleştiği merkez çocuklar. Yani karar vererek yaptığımız tüm hareketler çocuklar e, beyin tarafından gerçekleştiriliyor. Yine kan basıncını ayarlıyor çocuklar. Vücut sıcaklığını ayarlıyor. Susama, acıkma gibi olayları kontrol ediyor çocuklar. Vücudun duruşunu düzenliyor. Tabii burada e, ona yardım eden aslında beyincik. Biraz sonra ondan bahsedeceğim. E, beyincikle beraber vücudun duruşunu düzenliyor. Hayal kurma, irade, hatırlatma, hatırlama, e, rüya görme gibi e, olaylar da yine e, beyin tarafından çocuklar gerçekleştiriliyor. Yine uyku, uyanıklık e, durumları da yine e, merkezi e, beyin tarafından gerçekleştiriliyor çocuklar. Beyincik ve omurilik soğanı ayrı birer e, organ e, olmasına rağmen çocuklar yine beynin bölümleri olarak değerlendiriliyor çocuklar. Burada şimdi beyincik vücudun aslında dengeli, koordineli hareketinden sorumlu. Yani kaslarla koordineli hareketten sorumlu aslında beyincik. Burada da bir beyinciğe yardım eden bazı organlar da var. Mesela bunlardan birisi vücudumuzda organlar konusunda yine bu ünitede anlatacağımız kulak organımız, beş duyu organımızı anlatacağız. Kulak organımızın iç kulak kısmında çocuklar yarım daire kanalları dediğimiz bir yapı var çocuklar. Bu yarı da, yarım daire kanallarından beyinciğe sinyaller gidiyor çocuklar. Dengeyle alakalı sinyaller gidiyor. Ve beyincik e, bu sinyalleri de kullanarak çocuklar e, dengeyi sağlamakla ilgili e, görevi ne yapmış oluyor? Üstlenmiş oluyor. Böylece beyne ne yapmış oluyor? Yardımcı olmuş oluyor çocuk. Burada bir soru var. Uyuşturucu ve alkolün insan vücudunda olumsuz etkilerini beyinciğin görevleriyle nasıl ilişkilendirebiliriz diyor. Mesela kuşların beyinciği çıkarıldığında uçamadıkları gözlemleniyor çocuklar. Dengeyle alakalı çünkü beyincik demiştik. Ee, çocuklar alkol ve uyuşturucu da beyinciği çok etkiliyor. Çok olumsuz etkiliyor çocuklar. Dolayısıyla bunu kullanan insanlar denge problemi yaşarlar çocuklar. Ayakta bile durmakta güçlük çekerler. Tabii dozu, e, alkolün dozu çok fazla olduğunda çok daha büyük etki oluyor. Belki düşük dozlarda bu kadar olmuyor ama yine de beyincik e, doğrudan öncelikle ilgilen, e, etkilenen organ. Ama biliyoruz ki tabii alkolün uzun süre kullanımı karaciğerimizde ne yapıyor? Etkiliyor. O yüzden sigara, alkol gibi, uyuşturucu gibi tüm kötü alışkanlıklardan uzak durmamız gerekiyor. E, günümüzde de şu anda yaşadığımız işte kovid on dokuz dediğimiz koronanın e, öncelikle sigara, e, alkol ve uyuşturucu kullananlarda çok daha büyük hasarlar ve etkiler oluşturabileceği konusunda bilim adamlarının e, söylemleri var. Dolayısıyla e, bunları kullananların da aslında bir an önce ne yapması gerekiyor? E, bu tür alışkanlıklarını çocuklar terk etmeleri gerekiyor. Yine omurilik soğanımız e, beynin e, temel kısımlarından biri kabul ediliyor. Farklı bir organ e, olmasına rağmen, yani omuriliğin e, beynin altında, ön altında kalan e, kısmını oluşturuyor biliyorsunuz. E, bunun görevi de istemsiz e, iç organların hareketlerini kontrol etmesi. Yani bizim isteğimiz dışında iç organların biliyorsunuz hareketleri, davranışları. E, nedir? İşte solunum, dolaşım, sindirim, üreme gibi işlevlerden sorumlu çocuklar omurilik soğanı. Ayrıca işte öksürme, hapşırma, yutkunma, kusma gibi olayları da yine omurilik soğanımız ne yapıyor? Kontrol ediyor. Tabii önemli bir organ çocuklar. Yani bunun hasar görmesi solunumun durmasına ve ölümle, ölümle sonuçlanmasına e, bedenin neden olabilir çocuklar. Yani omurilik soğanının hasar görmesi gerçekten çok riskli bir durumdur çocuklar.
Yani bütün merkezi sinir sistemi organlarımız hassas ama yani omurilik soğanının bir an için görevini yapamaması solunumu çok hızlı bir şekilde durdurabilir ve ölümle sonuçlandırabilir. Şimdi beynin dışında, yani omurilik soğanı, beyincik ve beynin, bunları biliyorsunuz bütün olarak düşünüyoruz. Dolayısıyla o yüzden beynin dışında dedim. Merkezi sisteminin diğer kısmı çocuklar nedir? Omurilik çocuklar. Omurilik e, çocuklar aşağı doğru. Bunların e, üzerinde e, omur kemikleri var çocuklar. Bunlar otuz üç tane. Bunların e, yirmi üçü hareketli, on tanesi hareketsiz kısımlarda bulunuyor. E, hareketli kısımlar yarı oynar eklemlerin olduğu iskelet sisteminde anlatmıştık. Şuradaki yirmi üç tanesi yarı oynar çocuklar. E, eklemlerin bulunduğu omur kemiklerimiz. E, çok sağlam kemikler, yine kafatası gibi sağlam kemikler. İçinde çünkü çok önemli bir organ olan omur iliği e, koruyor. E, daha önce de söylediğimiz gibi bütün çevresel sinir sistemi çocuklar e, nereye bağlı? E, omuriliğe bağlı. Yani boyundan aşağıki kısım. Baş bölgesindekilerin doğrudan beyne e, gittiğini söylemiştik zaten. E, dolayısıyla vücutta, vücudun dışından gelen tüm uyarılar çevresel sinir sisteminden sonra nereye aktarılıyor çocuklar? Bu bölgeden bir ağ gibi ören sinirlerle beraber omuriliğe aktarılıyor çocuklar. Peki omuriliğin başka görevi yok mu? Var çocuklar. Refleks kontrol merkezi çocuklar omuriliğimiz. Neymiş? Refleks kontrol merkezi çocuklar. E, refleks şöyle, yani istemsiz yaptığımız hareketler çocuklar refleks. Yani mesela işte elimizi e, sıcak bir şey değdiğinde farkında olmadan aniden çekmemiz, bir şey battığında geri çekmemiz, e, yine e, göz bebeklerimizin e, loş ışıkta büyümesi, çünkü e, göz bebeğimizden e, ışık korneadan sonra geliyor, kornea yani dış kısımdan giriyor, göz bebeğimizden içeri girecek. Kamera gibi düşünebilirsiniz bunu. E, güneşte çok ışık olduğu için buna ihtiyaç yoktur. Göz bebeği küçülür, e, loş ışıkta büyür. Bu doğuştan gelen bir refleks ve tüm insanlarda vardır. Yine mesela bebeklerin emme refleksi çocuklar. Yine bebeklerin emme refleksi. Bu başka memeli canlılarda da var çocuklar. Bu da yine nedir çocuklar? Doğuştan gelen refleks çocuklar. Tabii bu refleksler sonradan da kazanılabiliyor. Mesela bazı insanlar limon gördüğünde ağızları sulanır. Bu sonradan kazanılan bir reflekstir. Ee, veya dans edebilmek, müzik enstrümanı çalabilmek, tabii acemiyken değil, ustalaştıktan sonra bisiklete binebilmek, araba kullanabilmek. Bunların e, omurilik tarafından yönetildiğini e, bilelim çocuklar yine. Ama alışkanlık haline dönüşmesi lazım. Tabii tabii bunlar doğuştan gelen refleks değil. Mesela işte diz kapağına doktorun vurduğunda ayağın öne doğru hareket etmesi de yine doğuştan gelen reflekstir diyebiliriz çocuklar. Ama mesela gitar çalmak, keman çalmak Evet, bunlar eğer ustalaşmışsak çocuklar, e, çalma kısımları ile ilgili kısım e, omurilik tarafından kontrol ediliyor. Ama mesela araba kullanıyoruz. Evet, işte frene basmak, gaza basmak, vites değiştirmek düşünmüyorsunuz siz. Onu otomatik yapıyorsunuz ama nereye döneceğinize karar vermek için yine ne olması lazım? Mutlaka çocuklar e, beynimizin devrede olması lazım çocuklar. Akıl yürütmemiz lazım. Mesela bir köpeğe de bisiklet kullandırıyorlar ama önüne bir engel çıktığında köpek orada duracağını hesap edemez. Çünkü akıl yürütme hayvanlarda yok. Akıl yürütme insanlarda var sadece. E, gelelim çevresel sinir sistemine. Böylece e, sinir sistemi kısmını e, bitirmiş olacağız. Çevresel sinir sistemi beyin ve omuriliği vücudun diğer organlarına bağlayan sinirlerden oluşur. Bunu söylemiştik zaten. Beyin e, baştaki duyu organlarına e, bağlı demiştik. Yani baş kısımdaki duyu organları direkt e, uyarıları beyin üzeri beyine direkt gönderiyor çocuklar. Yakın bölgede olduğu için. Ama e, vücudun diğer organları e, ve kaslarıyla iletişimi kuran e, çevresel sinir sistemi çocuklar. Sinirlerimiz beyin ve omurilimizden çıkarak deri, kas, diş ve kemiklerimizin içi dahil olmak üzere vücudumuzun her yerine ne yapıyor çocuklar? Dağılıyor çocuklar. En ücra köşeye kadar. Yani kemiklerimizin içine de demiştik varana kadar çocuklar. Biliyorsunuz kemiklerimizde, uzun kemiklerimizde özellikle kırmızı kemik iliği var çocuklar. Mesela orada kan hücreleri üretiliyor. Çok önemli çocuklar. Sinirler vücudumuzda ve çevredeki uyaranlar tarafından aldıkları tüm bu mesajları beynimizdeki ilgili bölüme ne yapıyor çocuklar? İletiyor çocuklar. Beynimiz gelen bilgiyi değerlendiriyor, cevap oluşturuyor ve bu cevabı gerekli yapı ve organlara sinirlerimiz aracılığıyla tekrar ne yapıyor? İletiyor çocuklar. Peki bu iletimi hangi yolla yapıyor? İşte aynı çocuklar elektrik kablolarında olduğu gibi. Yani elektronlarla yapıyor çocuklar. Bildiğiniz normal atomdaki elektron çocuklar sinir sisteminde, bakın burada sinir hücreleri, bir sinir ağı gözüküyor çocuklar. Bu ağ içinde bu uyarılar, bu mesajlar çocuklar elektronlarla beraber bir e, haberleşme ağı gibi de düşünebilirsiniz bunu. Nasıl işte biz buradan mail atıyoruz veya WhatsApp'tan haberleşiyorsak, nasıl cep telefonundan mesaj atıyorsak çocuklar, aynı mantık, hiçbir fark yok. Yani mesajı atıyoruz, uyduya gidiyor, uydudan diğerinin telefonuna geliyor çocuklar. Yani orada da mesela ana merkez uydu gibi düşünebiliriz mesela. Burada da bizim mesajlarımız, yani çevreden gelen uyarılar uyartı mesajı olarak çocuklar alınıyor. Bu uyartı mesajları çocuklar e, çevresel sinir sisteminden e, merkezi sinir sistemine ulaştırılıyor ve e, beyinde, bu beynin merkez kısmı omurilik soğanı ya da beyincik olabilir, omurilik olabilir. E, merkezi sinir sisteminde çocuklar ne yapılıyor? İlgili cevap oluşturuluyor ve ilgili organa bu cevap veriliyor ve o organda o tepkiyi ne yapıyor? Veriyor çocuklar. Evet çocuklar, şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarımda buluşmak üzere.